Nasıl olsa son beş dakikamız
Ben siyaset meselesini bırakıyorum.
Şu gemideki
hocam, son.
Tamam.
Evet, şu, evet,
selamlamayı bir anlatın hocam. Evet.
Söyleyeyim işte.
ondan sonra bitireceğiz.
Bak şöyle söyleyeyim.
Peki.
Bir, şimdi kural donanmada kural şudur. Hı. Selamlama sancak tarafından yapılır. Şimdi evet doğru. İki, selamlamayı alacak olan kişi yüksek bir yerde olacak ama şimdi genelde gelişmiş bahriyelerde üçüncü sınıf ülkelerden söz etmiyorum. Onlarda kural mural yok. Kural şöyle bir şeydir. Şimdi sizin donanmanız ya da bu tür törenlerde geçerken aslında selamlanacak olan şahıs seçili, seçilmiş olan o donanmanın içinden bir savaş gemisinde olacak. O selamlama kabulü öyle yapacak zaten. Şimdi burada
Bir saniye. Cumhurbaşkanı bir savaş gemisinde olması mı gerekiyor?
Hı hı. Evet.
doğrusu odur. Bak olması
Doğrusu o diyor.
Hı, tamam.
gereken o. Bak olması doğrusu o. Ama şimdi burada ne oldu? Şimdi deniyor ki Dolmabahçe'de olsaydı. Hayır. Şimdi gemiler güneyden kuzeye doğru gittiği için Dolmabahçe'de olamazdı. O zaman o iskelede olacaktı. E selamımı sen sancaktan alman lazım. Dolayısıyla şimdi orada Vahdettin Köşkü tamam selamlamanın sancaktan alınması için doğru ama simge olarak olumsuz, simge olarak yanlış. Simge olarak yanlış.
Bak Dolmabahçe kısmını böyle bilmiyorduk biz.
Tabii bu selamlama hikayesi öyle olur. Şimdi
Neden Dolmabahçe'de
Evet.
şimdi bir kere burada Deniz Kuvvetleri Komutanı olan Oramiral şahsın olağanüstü büyük yanlışlığı var kardeşim.
olmayacağım? Nedir?
Bir kere organizasyon. Bak şimdi şeydir, kural şudur. Arya sancakta selamlama olmaz. Yani güneş batıyor ya, sancak indirilir, ondan sonra selamlama yapılmaz. Bir örnek vereyim bak, bu ilk defa, bu yanlışlar ilk defa olmuyor. Sene bin dokuz yüz elli yedi Adnan Menderes İspanya'da. Orada yine savaş gemimiz gidiyor. Orada toka sancak yapılacak, selamlama olacak saat sekiz. Bir işgüzar, şimdi yine bak, Cum, şimdi Cumhur Reisi bunu bilmez. Tayyip Bey bunları bilmez kardeşim. Bunlara Tayyip Bey'e anlatacak, Deniz Kuvvetleri mensubu olacak, bürokratlar olacak. Genelkurmay Başkanı Karaca onlar da bilmez bunu. Ama dikkat edin, Vahdettin Köşkü'nde Tayyip Bey'in yanında bir bahriye mensubu yok. Deniz Kuvvetleri Komutanı gemide olmayacak, onun yanında olacak. Niye biliyor musunuz? Tayyip Bey korvet bilmez, zırhlı bilmez, muhrip bilmez bu adam. Bir tek denizaltıyı bilir. Çıkarma gemisi tanımaz. Onun yanındaki Deniz Kuvvetleri Komutanı ne diyecek ona? Sayın Cumhur Reisim, şu anda geçen örnek söylüyorum işte şu korvet bizim kendi tersanelerimizdedir ya da Almanya'dan aldık, Amerika'dan aldık. Ona bir açıklamalar yapacak, bir şey yapacak. Kurallar budur. Sen orada donanma komutanını tut be Allah'ın kulu. Ha denir ki Deniz Kuvvetleri Komutanı bütün gemilerin işte bu adam değil midir? Ya donanma komutanı hepsinin başında olmaz çünkü dört ayrı işte bizim sektör diyeyim öyle anlaşılsın diye. Bunlar farklı farklıdır. Bunların hepsi de doğru mesele ama şimdi bu selamlama meselesinin demek ki teknik kısmı bu. Arkadaş güneş batıyor, siz selamlatıyorsunuz. Şimdi böyle Deniz Kuvvetleri Komutanı mı olur?
Güneş batınca olmuyor mu o iş?
Olmaz, olmaz.
Olmuyor. Hava karardıktan sonra olmuyor.
Sancağı indiriyorsun, bayrağı indiriyorsun Nevzat. Selamlama olmaz. Kardeşim, şimdi siz yüz gemi dediniz, bildiğim kadarıyla altmış gemi geçti. Ama şunu ifade edeyim bak.
Onur gurur duyduğum taraf neresi, iftihar ettiğim taraf neresi biliyor musunuz? Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk gibi alçakça bütün bu operasyonları yemiş olan Deniz Kuvvetleri kardeşim altmış gemisini harekete geçirebilmiş. Bak altmış gemisini, o gemilere komutan bulabilmiş, nizamı sağlayabilmiş. Bu onur gurur duyacağımız bir şey. Burada tüylerim diken diken oldu. Dedim ki bak bütün buna rağmen kardeşim o gemileri yola çıkarabiliyorsunuz. Ya bunu kalkın Cumhur Reisi'ne anlatın.
Peki o Boğaz'da o dar yerde bir stratejik şeyi var mı?
Yanlış. Büyük yanlışlık. Niye biliyor musun? Şimdi güneyden soktular ya. Kız Kulesi'nden sonra doksan derece yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi abi? Siz onu kuzeyden güneye indireceksin. Ayrıca dikkat et, donanman orada, bu gemiler orada. Arasında yelkenliler, küçük tekneler, takalar fink atıyor. Ya böyle bir böyle bir disiplinsizlik olabilir mi? Böyle bir organizasyon bozukluğu olabilir mi?
En son böyle büyük geçiş ne zaman yapıldı hocam?
Organi
Böyle bir büyük geçiş, bu kadar çok gemiyi kullanmadık. Şimdi her Cumhuriyet Bayramı'nda falan törenlerde yaparız.
ideolojik anlamının yanında bu teknik anlamı çok önemli mi?
Çok önemli tabii. Çok önemli tabii.
Neden?
Çünkü niye? Buna baktığın zaman orada bir disiplin göreceksin.
Ha, tamam.
Yani yabancı ülke deniz kuvvetleri buna baktığında ne der?
Ha, ne?
Ne hisseder?
Ne der? Bir, burada bir büyük disiplinsizlik görür.
Onu mu der? Peki gemi sayısını ve gücünü görünce?
Büyük ki şöyle, şöyle bir şey. Tekrar söylüyorum Nevzat.
Kapatmak zorundayım.
Bak tekrar söylüyorum.
Son cümleyi alayım.
Bütün o bütün alçakça bağışlasın bu kavramı kullanmam biliyorsunuz. Operasyonlara rağmen bu deniz kuvvetleri böyle hareket ettirilebiliyorsa tabii ki orada çok önemli. Herkes alır o mesajı. O, bu önemli bir iştir. Bu önemli bir iştir. Ama buradaki bütün suç kuvvet komutanı, deniz kuvvetleri komutanı. Orada olacaksın kardeşim. Orada değil, gemide değil. Ha, kuvvet komutanı gemilerin bütün hepsinin kumandanı değil mi? Kardeş kumandanısın da senin işin orada değil. Senin ne işin var orada?
Vallahi hocam benim halkta gördüğüm çok büyük gurur vardı. Hatta küçük çocuğum şunu söyledi.
Kardeş,
Dedi ki bak bunlar bile İsrail'e gidebilir dedi. Yani o, o denli dört yaşındaki çocuğa bu özgüveni veren bir gemi var orada.
bak hayır şeyi söylüyorum bak. İşte orada Adnan Menderes'te de yaptırdılar ya, dur pardon. Saat sekizde dendi ki sekizde girip selamlama yapılacak. Aynen şimdi, şimdi bu Tayyip Bey'e yaptırdıkları gibi. Orada bir akla evvel geldi, dedi ki Greenwich saatine göre değil, Büyükelçinin saatine göre olacak, saat yedide, bir saat önce. Hareket ettirdiler selamlamaya. Ne oldu biliyor musun? İspanyol albay deniz aracıyla geldi. Dikkat et, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başbakanı burada. Hayır dedi, saat sekizde olacak. Bir saat sonra siz buraya gireceksiniz. Başbakanın olduğu savaş gemisine bir saat turlattılar. bin dokuz yüz elli yedi, bak bunu yaşadık biz. iki bin yirmi üçte gene yaşıyoruz biz. Yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılına geldiğimizde siyasi olarak kırılmalar olduğu gibi kardeşim burada Sultan ikinci. Abdülhamit'in Bozcaada, Bozcaadalı o şeyi
Bu Tayyip Bey'in suçu değil herhalde, değil mi?
Söyledi kimin
Ha,
seçme,
olduğunu.
evet.
şeyi seçmiş olması, Vahdettin Köşkü'nü seçmiş olması, ona seçtirmiş olanların suçu.
Peki siz olsa Vahdettin'i seçmeseniz nereye seçerdiniz?
Bak, bak söylüyorum, ana, T C G Anadolu'yu yaptık ya.
Gemide,
Evet.
T C G Anadolu'ya çıkarın Cumhur Reisi'ni.
gemide dedi.
Kardeşim orada alsın selamı.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Demirlet'in selamı orada alsın. Hem dünyaya verdiğin mesaj hem de klasik şunu söyleyeceksin. Ben birinci sınıf Bahriyeyim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Gelenek melenek bırakmamışlar.
Ee, Nevzat, Erol Hocam, haftaya görüşmek üzere.
Koordinasyon gerekirken yok neyse.
Programa da koordinasyon gerek.